Merhabalar. Bugün ofisimden çıktım ve bir yere gidiyorum. Nereye mi gidiyorum? Mahmutlar Barbaros Caddesi'ne gidiyorum. Neden gidiyorum? Çünkü bir artı bir ev var ve bu evde hamamından tutun jacuzzi'sine kadar, jacuzzi'sinden tutun özel otoparkına kadar, yüzme havuzuna kadar ve çocuk eğlenme alanına kadar her şey mevcut. Onun için oraya bir bakmaya gideceğim ve oranın nasıl güzellikte olduğunu sizlere göstereceğim.
It's time.
Merhaba herkese. Aşağının yorgunluğu, işlerin yorgunluğu beni benden aldı. Yani bu eve geldim. Şimdi huzur dolu olmak istiyorum. Öncelikle geliyorum ve eşyalarımı, üstümü, kıyafetimi böyle güzel bir dolabım mevcut. Dolaba koyuyorum. Neden? Çünkü beni rahat bırakması lazım. Sokak, insanlar ve kıyafetler. Sonrasında da gelir gelmez ne yapıyorum? Öncelikle bir çayımı demliyorum. Çayımı demlerken de size gelin burayı tanıtayım. Oh, sıcak olmasına rağmen beni ferahlatıyor. Gelin size mutfağı tanıtayım. Mutfağımızda bir adet buzdolabı mevcut. Çok fazla şekilde mutfak dolabı da mevcut. Bu mutfak çok minimal, çok küçük olmasına rağmen çok kullanışlı da olabiliyor. Aynı zamanda yemeği pişirebileceğimiz bir adet fırınımız var. Yemeği pişirip ne yapacağız abi? Yemeği güzelce yiyeceğiz. Nerede yiyeceğiz? Masamızda yiyeceğiz. Gelelim oturma köşemize. Oturma köşemiz yani salonumuz çok tatlı. Yani ben buraya gelip bir anda böyle oturup televizyonun karşısında keyif yapabileceğim bir ortam da mevcut. Gelelim şimdi size balkon görüntüsüne. Balkon görüntüsüne o kadar hayran kaldım ki yani deniz manzarası mükemmel. Balkona çıktım mı bu denizin eşsiz nemli kokusu, tuzlu kokusu beni benden alıyor. Çünkü ben çok seviyorum. Burası denize yüz elli metre uzaklıkta ve denizin direkt tuzlu nemli kokusu sizin burnunuza kadar işliyor. O yüzden burası çok huzur dolu. Banyomuzda bir adet e, çamaşır makinesi mevcut. Aynı zamanda rahatça duş alabileceğiniz bir duşakabin mevcut. E, bu banyo size rahatlığı ve ferahlığı hissettireceği bir ortama da sahip.
Böyle ferah bir yatak odamız mevcut. Yatağımız konforlu ve büyük. Bu sizi iyi hissettirecektir. Büyük bir gardırobumuz mevcut. Aynı zamanda size şunu söylemeden geçemeyeceğim. Ee, yatağınıza uzanırken rahatça izleyebileceğiniz bir televizyon mevcut. Dışarıyı yani direkt caddeyi gören bir e, camımız var. Buradan direkt her yeri görebiliyorsunuz ve bütün ulaşabileceğiniz e, marketler hepsi mevcut. Az önce size göstermiş olduğum balkona açılan bir e, kapı da var. Bu kapıdan direkt çıkıp e, temiz hava alabiliyorum. E, size bu evle ilgili göstereceğim şey bu kadar. Bugün bir çekimin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Size güzel bir evi tanıttım. Daha doğrusu çok güzel bir şekilde gösterdim. Umarım siz de güzel bir şekilde izlemişsinizdir. Ama size en önemli bir soru soracağım. Daha doğrusu en güzel şeyi göstereceğim. Bu Alanya'yı biraz konuşmak lazım. Alanya sizce nasıl? Bence bana göre mükemmel. Neden dersiniz? Ya eşsiz bir denizi var. Yani yaz kış girebileceğiniz bir deniz mevcut. Aynı zamanda şu hava, şu doğallık dünyanın hiçbirinde bulamazsınız bunu bence. Aynı zamanda size göstereceğim bir yer var. Alanya Kalesi'ni göstereyim. Ve bu Alanya Kalesi o kadar eşsiz bir yer ki yani sizlere anlatamam bunu. Bir tarafı dağlarla kaplı Alanya, bir tarafı denizle kaplı Alanya. Size güzel bir olanak sağlıyor. Çünkü neden derseniz bu tarafında e, kar yağarken bir yandan da denize girebilirsiniz. Sahilde güzelce koşabilirsiniz. Bu da Alanya'yı özel kılıyor. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bizi takip ederseniz çok seviniriz. Çünkü sürekli size böyle içerikler çekeceğim. Alanya tanıtacağım sizlere. Kendinize bakın. Ciao.